Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. En kolay tatlıyı yapacağız. Hiç zahmeti yok. Biz sadece malzemeleri birleştiriyoruz. Bisküvili pudingli tatlı veya pudingli bisküvi tatlısı. bir litre sütü bir tencereye boşalttım. Üzerine de bir paket puding boşaltıyorum. Bu arada pudingi dilerseniz kakaolu, dilerseniz bitter çikolatalı, dilerseniz vanilyalı, istediğiniz pudingi seçebilirsiniz. Ben kakaolu puding kullanacağım. Şimdi bunu güzelce tencereye döktüm sütümün üzerine. Ve ne yapıyorum? Ocağa alıyorum. Karıştırarak pişireceğim. Ha, bir de petibör bisküvim var. Bisküvi ile pudingi buluşturduğumuzda çok güzel bir tatlı olacak. Tenceremi ocağa aldım, altını açtım. Şimdi altını da kısacağım. Altını açtım, altını kısıyorum ama hani yüksek ateşte değil, o anlamda. Bir güzel böyle karıştırarak kaynayıncaya kadar pişireceğiz. Kaynadıktan sonra da birkaç dakika katılaşması için karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz. Sonrasında tatlımızı hazırlayacağız. Dediğim gibi çok kolay, çok pratik. Hemen böyle kısa sürede hazırlanan ve çok lezzetli bir tatlı. Hani hepimizin zaten mutlaka bir kere de olsa denemiş olduğu çok güzel bir tatlı. Evet, bunu karıştırıyorum. Evet, şöyle birkaç dakikadır kaynıyor. Bakın güzelce katılaştı. Bunun altını kapatacağım. Evet, bisküvilerim vardı. Şöyle dikdörtgen bir kaseye, daha doğrusu tepsiye bisküvilerimi dizdim. Şimdi pudingim kaynadı. Altını kapattık. Sıcakken güzelce bu tepsiye dizdiğim ilk katın üzerine pudingimden gezdiriyorum. Bu arada bu puding şu yapacağımız tepsi için fazla. Dilerseniz iki tepsi yapabilirsiniz. Buna yaklaşık bir paket bisküvi gidiyor. Ben onu belirtmeyi unuttum. Dilerseniz bir tepsi yapabilirsiniz. Dilerseniz pudinglerin kalanını kaseye dökebilirsiniz. Veya isterseniz siz iki tepsi yapın. İki tepsi yaptığınızda haliyle pudinginizi de tüketmiş oluyorsunuz. Şöyle bisküvilerimin üzerine hemen bir kat daha bisküvi diziyorum. Benim bu yaptığım tepsiden ortalama altı dilim çıkmış oluyor. Her bir bisküvi katını bir dilim olarak düşünüyoruz. Ve dizdiğim her bir katın üzerine yine puding seriyorum. Ya bu tatlı o kadar kolay ki hiçbir şey eklemiyoruz. Şekerdi, undu vesaire. Sadece puding ve bisküvi, ikisi de hazır olduğu için ekstra hiçbir malzemeye ihtiyaç duymuyoruz. Evet, bu beşinci kattı. Bunun üzerine de puding seriyorum. Bir kat daha koyacağım. Altı, ben biraz kalın olsun istiyorum.
Burada şeye dikkat edin. Bu pudingi sererken bisküvinin her yerinin ıslanmasına dikkat edin. Çünkü hani o zaten bunu emdikçe yumuşuyor. Evet, son katı da serdik. Şimdi bunu buzdolabına koyacağız ve soğuyacak. Evet, bir süredir buzdolabında bekletiyorduk. Şimdi açıyorum. Gayet güzel soğudu. Üzerine sevdiğiniz ne varsa, fındık olur, fıstık olur. Ben şimdi üstüne daha önceden yapmış olduğum fındık ve bebe bisküvisi karışımı, Magnolia'da yaparız ya, o karışımdan bir sos gezdireceğim. Yani bisküvili tatlının üzerine bisküvili fındıklı. Ama burada benim sosum nasıl? Şöyle bakın, toz toz. Yani artık un haline getirdiğim sosumdan dökeceğim. Böyle güzelce gezdiriyorum. Dilerseniz üzerine biraz fındık, çikolata, yani süslemek istediğiniz başka her ne varsa ya da sevdiğiniz, bu, burada bu noktada biraz da hani özgür bırakıyorum, öyle söyleyeyim. Şu güzelce her tarafına yedirmek istiyorum. Şöyle kalanları da ben elimle serpeceğim. Bu tatlı hem çok pratik. Dilerseniz buzdolabında değil, derin dondurucuda da soğutabilirsiniz. Misafiriniz geldi, çat kapı. E, hazırlığınız yoktu. E, çayın yanına hadi bir şey yapalım dediniz. Hemen hızlıca, ya da işte evde çocukların canı tatlı çekti veya <laughs> sizin canınız tatlı çekti. Tabii bunun çocuğun canını çekmesine gerek yok. Sizin canınız tatlı çekti. Hemen hazırlayıp yiyebilirsiniz. Şimdi bu haliyle kesip servis edeceğiz. Buradan sonra nasıl dilimlemek istiyorsanız, yani biliyorsunuz şöyle biz bisküvilerimizi böyle diziyor olduk. Şuradan direkt ben dört sıra dizmiştik. Buradan bir dilimimi çıkaracağım. Hemen şurayı alalım şöyle. Dilediğiniz bir servis tabağına. Biraz bu ayrıldı. Hemen şöyle bir dilim alalım. Dilediğiniz bir servis tabağına.
Evet. Hatta bunun yanına ben bir dilim daha alacağım. Çünkü buradan bu ana servis tabağımız. Buradan tabaklarımıza dağıtacağız. Şöyle güzelce yerleştiriyorum. Ee, bu daha önceden karıştırdığımda söylediğim gibi hani fındık ve bebe bisküvisi. Bebe bisküvisi zaten biliyorsunuz çok yumuşak bir aroması oluyor. Ee, o yüzden çok güzel bir tat katıyor her zaman. Şimdi ne yapıyorsunuz? Çayınızı demliyorsunuz. Ve tatlılarınızı afiyetle yiyorsunuz. Zaten buzdolabında böyle soğuk çok güzel bir kıvama geldi. Tam böyle yaza yakışacak bir tatlı. Yorumlarınızı benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Daha önce kanalıma yaptığınız güzel yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Hani sizler sayesinde, sizlerin beğenileriyle ben de daha mutlu olarak daha güzel tarifler paylaşıyorum. Hepinize bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.